Dosta güven, hasma korku vermenin en başta gelen şartı da savunma sanayinde güçlü olmaktır. Diğer her başarı bu alanda elde edeceğimiz gücün lokomotifliğinde gerçekleşecektir. Değerli misafirler, şüphesiz yüzde yirmilerde yerlilik oranına sahip savunma sanayini bu kadar kısa sürede yüzde seksen yerliliğe yaklaştırmak Cumhuriyet tarihinin en büyük başarılarından biridir. Kamu ve özel sektörü vasıtasıyla edindiği imkan ve kabiliyetler, temelini ecdadımızın attığı savunma sanayinde Türkiye'yi artık oyun kurucu ülkeler arasına sokmuştur. Karada ana muharebe tankımız Altay, taktik araçlarımız Kirpi, Kobra ve Ejder Yalçın, seyyar yüzücü hücum köprümüz Samur ile varız. Denizde milli gemimiz Milgem, amfibi hücum gemilerimiz ve denizaltılarımız ile bayrak gösteriyoruz. Havada temel eğitim uçağımız Hürkuş, taarruz helikopterimiz Atak, hava füzemiz Bozdoğan, insansız hava araçlarımız Anka ve Bayraktar'la semaları dolduruyoruz. Daha saymakla bitiremeyeceğimiz nice modern sistemlerle ülkemizin gücü tüm dünyaya kabul ettirilmiştir. Milli teknoloji hamlesi vizyonumuzla ülkemizi kritik teknolojilerin satıldığı bir pazar olmaktan çıkartarak bu ürünlerin tasarlandığı, geliştirildiği, üretildiği bir merkez yapmayı hedefliyoruz. Bu hedefe her geçen gün daha da yaklaşıyoruz. Türkiye pek çok savunma sanayi ürünü yanında özellikle insansız araç teknolojilerinde kendini ispatlamış bir ülkedir. Öyle ki bugün tüm dünya insansız hava araçlarımız vasıtasıyla Suriye'de, Libya'da ve Azerbaycan'da uyguladığımız yeni muharebe doktrinini konuşuyor. Ülkemizin sınırlarında kurulmak istenen terör koridorunu nasıl bertaraf ettiği, Akdeniz'deki tek taraflı planlara nasıl dur dediği, Karabağ'daki işgali nasıl sona erdirdiği enine boyuna tartışılıyor. Binlerce tır silah ve mühimmat yardımı yapılan terör örgütlerinin en gelişmiş hava savunma sistemleriyle donatılan rejimlerin Türk SİHA'ları karşısında nasıl çaresiz duruma düştükleri araştırılıyor.
Her gün bir uluslararası medya kuruluşunda Türkiye'nin İHA teknolojisindeki başarılarını anlatan haberler, makaleler, röportajlar çıkıyor. Tabii bu ilginin sebebi ülkemizin İHA teknolojilerinde ulaştığı noktadan duyulan sevinç değildir. Bu yakın alakanın asıl sebebi karşımızdakilerin sahada aldığımız neticenin sebeplerini anlamaya çalışmalarıdır. Şimdi ise Akıncı ile birlikte dünya çok daha farklı müzakerelerin içine girecektir. Her ne şekilde olursa olsun artık şu gerçeği herkes görüyor, biliyor. Bölgemizde herhangi bir tasarrufta bulunmak isteyen önce Türkiye'ye bakacak. Bölgemizde bir taşı bile yerinden oynatmak isteyen önce Türkiye'nin rızasını arayacak. Bölgemizde operasyona niyetlenen önce Türkiye'nin barış ve istikrar esaslı yaklaşımını değerlendirecek. Buna rağmen bir adım atmak istiyorsa da iki kere değil, iki yüz kere, iki bin kere düşünecek, sonra hareket edecek. Bizim için bu tablo kardeşlerim bir böbürlenme, bir kibirlenme, bir küçümseme sebebi değildir. Bu konunun bizim için tek anlamı istiklalimizi ve istikbalimizi korumanın, hakkı ve adaleti savunmanın, mazlumu ve mağduru kollamanın bir aracı olmasıdır. Medeniyetimiz ve tarihimiz bize gücü böyle okumamızı, böyle kullanmamızı, böyle davranmamızı emrediyor. Şair öyle diyor. Bir zamanlar biz de millet, hem nasıl milletmişiz, gelmişiz dünyaya millet, milliyet nedir öğretmişiz. Biz de bu yolda ülkemize ve insanlığa ne kadar çok hizmet edebilirsek onu gerçekleştirmenin gayreti içindeyiz. Ülkemizi iki bin yirmi üç hedeflerine ulaştırma, gençlerimize iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonlarının miras bırakma mücadelemizin gerisindeki saik de aynıdır. Şimdi bu salona girerken dışarıda evet yüzlerce, binlerce gencimizi gördüm. Hepsinin gözlerinden evet zeka fışkırıyor. Hepsi böyle bir eseri inşa etmenin Cehdi ve mutluluğu içerisindeydi. Ben de o gençlerimizle, şu anda salondaki gençlerimizle iftihar ediyorum. Rabbim annelerine, babalarına ve milletimize bağışlasın diyorum. Değerli misafirler, Türkiye'nin insansız hava aracı teknolojisindeki başarılarında ülkemizin ilk SİHA'sı olan Bayraktar T B iki'nin öncü ve sürükleyici rolü gerçekten çok büyüktür. Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli İstihbarat Teşkilatı, Emniyet ve Jandarmanın yanında Orman Genel Müdürlüğü'nün de aktif olarak kullandığı T B ikilerin toplam uçuş süresi üç yüz elli bin saati aşarak rekorlar kırmış durumdadır. Milli bir hava aracı ile elde edilen bu rekor, Türk havacılığının ve savunma sanayimizin gelecekte elde edeceği başarıların da habercisidir. Bugün savunma sanayi şirketlerimizin ürettiği tüm SİHA'lar dünyada yoğun rağbet görüyor. İşte TUSAŞ tarafından geliştirilen Anka'mız için Tunus'la ihracat anlaşmasını imzaladık. Bayraktar T B ikilerimizi Ukrayna, Katar ve Azerbaycan'a ihraç etmiş durumdayız. Yeni yeni ihraç anlaşmaları da yapıldı, yapılıyor. Polonya'nın da içinde bulunduğu ondan fazla ülkeyle de ihracat anlaşması imzaladık. Vakti geldiğinde bunların da teslimatı gerçekleşecek. Milli SİHA'larımız için daha pek çok ülke sırada bekliyor. Elbette bunlar her parayı basanın alabileceği ürünler değildir. Milli teknolojilerimizin müttefik ülkelerin güvenliğine katkı sunmasını önemli görmekle birlikte kararlarımızı kendi stratejik önceliklerimize göre veriyoruz. Bundan sonra da aynı anlayışla yolumuza devam edeceğiz. Şimdi de askeri ve diplomatik gücümüzü çok daha ilerilere taşıyacak, nice övgüye muhatap olacak göklerin yeni hakimi Akıncı'yı güvenlik güçlerimizin kullanımına sunuyoruz. Detayları biraz önce Selçuk Bey zaten paylaştı. Baykar'ın iki bin beşte altı kiloluk mini İHA ile başlayan yolculuğu bugün elektronik aksamından mekaniğine, yazılımından aviyoniğine kadar tüm kritik sistemleri yerli ve milli olarak tasarlanan altı tonluk Akıncı'ya ulaştı.
Gelişmiş yapay zeka sistemleri ve seyir füzesi atabilme yeteneğiyle savaş uçaklarının gerçekleştirdiği bazı görevleri de icra edecek Akıncı'nın ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bu teknolojiyle bu teknolojiyle İHA Ligi'nde ilk üç ülke arasına girmiş olmamız yeter mi? Yetmez. Şimdi hedefimiz kendi inşa ettiğimiz kısa pistli uçak gemilerimize inip kalkabilen SİHA'lar geliştirebilmektir. İnşallah bunu da başararak SİHA'larımızı deniz aşırı görevlerde de kullanabilecek bir yetkinliğe sahip olacağız. Tabii tüm bunların yanında milli muharip uçak ve insansız savaş uçağı projelerimizi de titizlikle sürdürüyoruz. Türkiye'yi bilhassa insansız savaş uçağı teknolojisinin de öncü ülkesi yapmakta kararlıyız. Bunu başardığımızda hani şu bize verilmeyen beşinci nesil savaş uçakları var ya, işte onların da bir adım ötesine geçmiş olacağız. Şu anda karşımda duran ekip gibi on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca kendisine ve ülkesine inanan, araştıran, geliştiren, üreten gençlere sahip oldukça bu hedefler yalnızca bir adım ötemizdedir. Büyük ve güçlü Türkiye'yi sizler gibi büyük hayaller kuran, hayallerini hedefe dönüştüren, azimle, cesaretle, gayretle çalışarak başaran gençlerle birlikte bunu inşa edeceğiz. Şimdi diyorlar ya Z kuşağı. İşte burada Z kuşağı. Burada. Sağda solda aramaya gerek yok. Burada. Bizim de görevimiz bu ülke için kurduğunuz her hayalde, geliştirdiğiniz her projede, girişimde yanınızda olmaktır. Biz yanınızdayız. Biz sizinle beraberiz. Hiç merak etmeyin. Sizi asla yalnız bırakmadık, bırakmayacağız. Unutmayın ki en büyük işler henüz gerçekleşmemiş olanlardır. Ne diyoruz? Oku, düşün, uygula, neticelendir. Sizlere güveniyorum. Tayyip Erdoğan olarak bu can bu bedende olduğu müddetçe daima yanınızda olacağımı, yoldaşınız olacağımı, kardeşiniz, arkadaşınız olacağımı bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Değerli misafirler, büyük başarılar için bireysel gayretlerin ötesinde takım oyunu gerekir. Kolektif oyun gerekir. Üzerinde yerli ve milli mühimmatlarımız olmasaydı Akıncı'yı belki uçurabilirdik ama asıl vazifesini yerine getirebilmesini sağlayamazdık. Çünkü bu mühimmatların hiçbirini satın alamayacaktık. Almaya çalıştığın zaman bugün git yarın gel diyeceklerdi. İşte bu yüzden kamu, üniversite ve özel sektörün işbirliğinde ülkemizin savunma sanayi üssü olması yolunda tüm kurumlarımızla beraber çalışıyoruz. TÜBİTAK, SAGE ile havadan havaya füze sistemleri olan Gökdoğan ve Bozdoğan'ı, yüz kilometreye kadar menzili olan hassas güdüm kitlerini, iki yüz elli kilometreye kadar menzile sahip ilk seyir füzemiz SOM'u geliştirdik. Roketsan ve Aselsan ile Hisar, Atmaca, Cirit, Korkut gibi birçok kritik yerli ürünü kullanıma sunduk. Yeniden yapılandırdığımız makine ve kimya endüstrisi silah, mühimmat, patlayıcı ve ekipman üretiminde hızla kendini geliştiriyor. Makine kimya endüstrisi son savunma sanayi fuarında görücüye çıkardığı elektrikli fırtına obüsünden deniz topuna kadar bir dizi yeni ürünü de kullanıcılara sunmuştur. Özel sektörümüzün ülkemizi bu alanda yurt dışına bağımlılıktan tamamen kurtaracak yeni nesil patlayıcıların üretiminden dolumuna, kovanından tapasına kadar tüm unsurlarını üretecek yatırımları var. İnşallah bu üretimi yapacak bir fabrika yakında Gerede'de faaliyete geçiyor. Kendi tasarlayıp ürettiğimiz lazer dedektörler SİHA'larımızdan, helikopterlerimizden, uçaklarımızdan atılan güdümlü füzelerimizde kullanılıyor. Yine İHA'larımız için Kalecik'te kurduğumuz test ve değerlendirme merkezi ile bu sektördeki milli üretim yetkinliklerimizi bir üst seviyeye çıkaracağız. Bütün bu yatırımlar sayesinde savunma sanayimiz giderek büyümeye devam edecek. Ama artık savunma sanayi projeleri başta olmak üzere geleceğin teknolojilerinde vites yükseltme zamanıdır.
Bugün dünyamızı geleceğe taşıyan bilgisayar, küresel konumlama sistemi ve internet gibi tüm önemli teknolojiler savunma sanayi menşelidir. Bu alanda geliştirilen teknolojiler aslında çok daha büyük bir ekosistemi besleme, harekete geçirme potansiyeline sahiptir. İnşallah savunma sanayinde elde ettiğimiz bu tecrübeyi teknolojinin tüm sivil alanlarına taşıyacak çok daha büyük başarılara imza atacağız. Yazılımda ülkemiz parmakla gösterilen bir ülke olacak. Yapay zeka, insansız ve otonom teknolojilerde istikamet belirleyen bir ülke olacağız. Değerli dostlar, bugün İHA Ligi'nde Türkiye'ye basamak yükselten Akıncı TİHA'yı güvenlik güçlerimizin envanterine kazandırmanın yanında Akıncı'yı kullanacak personelimizi de aldıkları kurslardan mezun ediyoruz. İHA pilotu, faydalı yük operatörü, mekanik, motor teknisyeni, elektronik ve silah teknisyenlerinden oluşan yüz yirmi beş mezunumuz Akıncı'nın kritik görevlerinde yer alacaklar. Bu önemli yükü omuzlayacak her bir kardeşime şimdiden başarılı görevler diliyorum. Sınırlarımız içinde ve sınır ötesinde görev yapan güvenlik güçlerimiz ile ülke güvenliğimiz için savunma sanayi projelerinde çalışan tüm fedakar kardeşlerime de buradan seslenmek istiyorum. Unutmayın, sizin geçirdiğiniz her uykusuz gece milletimizin huzur içinde geçirdiği gece demektir. Önünüzdeki genç arkadaş Selçuk, hafta sonları İstanbul'a geldiğimde kendisini arardım ve aldığım cevap, Akıncı için fabrikada çalışıyor. Gece saat on iki bir fabrikada çalışıyor. Durmak yok. Yola devam diyordu. Abi kardeş ailece fabrikada bu çalışmalarını sürdürdüler. Sonunda işte şu eserlere hamdolsun kavuştuk.
Rabbim sizlere güç versin, kuvvet versin, hep muvaffak etsin. Bu duygularla bir kez daha Akıncı TİHA'nın geliştirilmesinde emeği olan herkesi, Bayraktar ailesini, Baykar ekibini, bakanlıklarımızı, Savunma Sanayi Başkanlığımızı, Milli İstihbarat Teşkilatımızı, Türk Silahlı Kuvvetlerimizi şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Akıncı'nın milyonlarca saat başarıyla uçmasını, nice kritik görevde ismi gibi öncü olup bizi gururlandıracak neticeler almasını Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Zat-ı devletlerini bir süre daha sahnede ağırlamak istiyoruz. Sizin de az önce konuşmanızda ifade ettiğiniz gibi salonumuzda şu anda mezunlarımız da var ve dereceye giren kursiyerlerimiz de Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden mezuniyet belgelerini ve hediyelerini almak için çok heyecanlılar. Ben müsaadenizle dereceye girenleri sahneye davet etmek istiyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Önce üçüncü olan mezunlarımız Piyade Yüzbaşı Mustafa Erdem Bakır.
Evet sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Baykar Akıncı Taarruzi İnsansız Hava Aracı teslimat ve kurs bitirme töreninde bir konuşma gerçekleştirdi.
Piyade Asubay Kıdemli Üst Çavuş Sefa Çiftçi.
Biz de bu konuşmayı canlı olarak ekranlarınıza getirdik. Akıncı TİHA artık Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmiş bulunuyor sevgili seyirciler. Baykar tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar Akıncı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim ediliyor.
Bakım Asubay Kıdemli Üst Çavuş Oktay Türker.
İlk kez iki bin on dokuzda Teknofest'te görücüye çıkmıştı, hatırlayacaksınız Bayraktar Akıncı taarruzi insansız hava aracı. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmesi dolayısıyla da Çorlu'da bir tören düzenleniyor. Törende az önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bir konuşma gerçekleştirdi.
Bakım Asubay Üst Çavuş Aykut Aktaş.
Oldukça önemli noktalara da değindi Cumhurbaşkanı törende yapmış olduğu konuşmasında. Sevgili seyirciler, canlı olarak sizlerle paylaştık. Ee, Baykar tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar Akıncı Taarruzi insansız hava aracı artık Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde dedik. Türk Savunma Sanayi adına işte biz de yayınımızın bu bölümünde bu önemli gelişmeyi konuşacağız. Değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte Giresun Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Cenk Özgen.